Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün Ateş'e notaları öğreteceğim. Siz de bundan faydalanabilirsiniz tabii ki.
Bir anlatayım. Ben şeye başladım. Bağlama çalmaya başladım. Bir ayda, bir iki ayda öğretirken babam bana 2 günde öğretti.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ama kolayca öğretti. Ben de
Şimdi basit bir şekilde anlatmaya devam ediyorum. Şimdi bilindiği gibi 7 tane notamız var.
burada hazırı var.
Ama önce notaları söylemem lazım. Hangi notalarımız vardı? Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Fa, sol, la, si.
7 tane notamız var değil mi? Şimdi
Göster.
burada solfej yapılırken demek ki böyle bir şey gördüğümüz zaman bu sol anahtarı demek ki baştaki şu başta yazdığımız do, re, mi, fa'yı biz alıyoruz. Bunları siliyoruz ve bunları sona ekliyoruz. Yani si'den sonra tekrar do, re, mi ve fa. Yani şu başta yazdığımız do, re, mi, fa'yı siliyorum. Sona yazıyorum. Bunu da şuradaki sol anahtar üstünde gösterirsek, solun bittiği yer şurası sol, şurası si, şurası ne oluyor? Si'den sonra hangi nota geliyor?
Si, do,
Do. Şurası,
mi,
yakınlaştırıp çekebilirsin burayı. E. Şurası mi, süper.
mi, fa.
Şurası fa. Allah, şey bitti.
<laughs>
Şurası, burası çok önemli. Tam teğet geçilen yer. Yani tam üstü olsa fa oluyor. Tam teğet geçilen yerimiz bizim mi.
Yani ben kısaca anlatayım. Bu buraya gelirse ses bozuluyor ama bak şu çizginin üstüne gelecek, ona dikkat edeceğiz.
Evet. Evet. Yani tam olarak şunu söylemek, tam kale çizgisini düşünürsen kale çizgisinin bittiği yer. Ne tam üstü ne şuraya da yazamam, şuraya da yazamam. Burası çünkü burada bir nota yok çünkü çizgi yok. Sonra hangi notamız kalıyor?
Hı?
Hangi notamız kaldı? Sol, si, do, re, mi, fa, mi.
Sonra sol.
2, 4, 6, 7.
Sol olmayacak mı burası?
Sonrasını devam edersek, sola devam edersek mi, fa, mi.
Arkadaşlar burada çizgi yok ya, bu sefer kendi çizgimizi biz yapacağız.
Evet, çok güzel. Aferin oğluşuma. Yani şuraya bir tane çizgi atarsam,
Ama biraz yukarıya açsaydım.
biraz yukarı attım ve sol oluyor. Okey mi?
Evet arkadaşlar, şimdi
Ya evet arkadaşlar.
şimdi
Ama ondan önce şunu öğrenmemiz lazım. Şimdi bu birinciydi. Tek tek yerlerini öğrenmiş olduk. Şimdi ikincisi şehirleri öğrenmemiz lazım.
evet,
Şehirler bizim işimize nasıl yarayacak? Bunu da biraz sonra öğreteceğim.
onlar da şurada.
Evet. Şimdi birinci şehrimiz Van. Herhangi bir tuşun üstünde, herhangi bir notanın dizeyin üstünde olduğu zaman bu bizim Van. Tek bir ses. Van. Tek bir sesimiz. Van. Okey.
Tamam.
İkinci şehrimiz İzmir. Burası hangi notaydı şu boşluk? Bu yukarıda bakıyoruz.
Şu boştu.
Do.
Do.
Do sallıyorum re. Bu ikisi yan yana geldiği zaman İzmir oluyor. Nasıl solfejini yapacağım? Do, re. Do, re. Do, re.
Peki burada 3 tane olunca ne oluyor?
İzmir. Çok güzel. Şimdi hemen yapalım. Bir tanesi yine do olsun. Bir tanesi re olsun. Bir tanesi de do olsun.
Do, re, do.
Evet. Şimdi burada iki tane şehrimiz var. Bunlardan bir tanesi Ankara, diğeri Karaman. Kahraman değil, Karaman.
O da 4 oluyor ama bak şuradan bir çizgi çekmeyi unuttum.
3. Evet. Şuradan çektiğim zaman Ankara.
Yani kısacası şöyle. Bunları heceliyoruz buradakilere göre.
Evet, aynen öyle. Yani bir dörtlük düşün. Ankara. Ankara. Aşağı Karaman.
Karaman.
Böyle yaparsak, şuradan da koyarsak. Karaman.
Karaman.
Karaman. Bu neydi?
Karaman. Bu Ankara.
Ankara'ydı.
Bu buradan da su. Buradan da mesela
Karaman. Mesela.
bu çizgi böyle ama bu çizgi de şurada.
Evet. Bir şehrimiz daha var. O şehrimizde Gelibolu.
Gelibolu. Onda 4 tane mi oluyordu?
Onda 4 tane, isminden de 4 tane eşit. Yani Gelibolu. Onda da 4 eşit parçadan oluşması lazım. Şimdi bunları öğrendikten sonra 5 şehrimiz oldu.
Sonra
Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Öğrendikten sonra şimdi hızlıca parçamıza geçelim.
paça.
Evet arkadaşlar, şimdi internetten bir kararda durmayalım, gel gidelim dosta gönül parçasını indirdim.
Dosta gönül.
Ve bunun üstünde bu bizim ilk video, ilk türkümüz olduğu için de üstüne biraz tembellik yapıp tek tek yazacağız. O zaman yazalım.
Evet.
Şimdi burası hangi notaydı? Yukarıdan da kopya çekerek,
Evet, şurada.
şuradan da kopyamızı çekerek. Gördüğün gibi mi.
Evet, bu mi.
Buraya hemen mi, bir altında ne vardı? Mi, re.
Tabii bunlar biraz küçük ya.
Evet, mi. Şimdi bunu bir üstüne yazacağım. Yine mi, do. Bu çizgi neydi? Re ve do.
Bakalım.
Hemen bu hangi şehirdi?
O bakalım.
İzmir miydi?
Evet, iki tane olunca İzmir.
İzmir. Evet, yani solfejini yaparsak mi, re, mi, re. Hemen bakalım.
Ankara. Üç tane olunca Ankara oluyor.
Re, re, ortadaki mi, ortadaki do. Hemen ilk bölüm bitti. Burası mi, re, mi, do, re, do, re, mi, do.
Evet. O ben o çizgiyi daha yeni. Bak şimdi
Evet, Ateş aldı şimdi bağlama eline.
mi re mi yok. Mi re mi do re do yok.
Doğru yaptın, doğru yerlere bastın ama bir eksiklik var. İzmir Gelibolu yapacaksın.
Ha, o zaman
İzmir.
mi re mi do mi
Söyle, söyle solfejini yap önce.
mi re mi do re do
Orada uzatmak yok. Mi, re, mi, re, mi neydi?
mi do. Sen de uzattın.
Mi, re, mi, do, re, do.
Mi do. Ha, o zaman
Mi, re, mi, do, re, do.
mi re mi do re do. Bak bak bak.
Ama daha çok güzel güzel ama şöyle mi, re,
Şimdi re mi re mi do re do re re do re mi do.
mi, re, mi, do. Do. Arkadaşlar şimdi bunları dizinin üstüne gösterdikten sonra bağlamanın üstündeki nota yerlerini gösterecek Ateş bize. Evet, göster oğlum.
Hı, hı.
Hangi notalar? Yo yo, notanın yerlerini göster.
Mi bak şurası mi bastırdığınızda alta mi, burası re boş re, tekrar mi, sonra do.
Evet. Boş re.
Do da bu baş parmağınızda hemen so la'nın yanına basıyorsunuz. Böyle do Ondan sonra neydi?
Tamam. Şimdi şöyle önce şunu gösterelim. Şurası la, şurası si bemol, şurası si, şurası do, burası mi.
Burası da doğa ama.
Evet, burası da do, burası mi, burası fa ve şu küçük parmak buraya gelince de sol oluyor. Değil mi? Yani la, si, do, boş re, mi, fa ve küçük parmak buraya gelince yok, en aşağı şuraya gelince si harfi oluyor. Si nedir ya? Sol, sol oluyor.
Pele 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 pele. Tamam şimdi.